Yeni kasa Renault Trafic anahtar işareti söndürme. Kontağı açıyoruz. Şuradaki anahtar sönmüyor arkadaşlar. Şurada sağlı sollu tuşlar var. Altlı üstlü. Silecek kolunda alttan basıyoruz. Bastık. Ortalama, anlık, kalan yakıt, mesafe, ortalama hız, bakıma kalanı buluyoruz. Hafif yaklaştırayım. Üstteki tuşa basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bu çıktıktan sonra bırakıp tekrar basılı tutuyoruz. Sarı anahtar işareti şimdi sönecek arkadaşlar.
Sen de şeyden mi?
Evet, anahtar işareti söndü. 20.000 kilometre 12 ay yağ bakım sıfırlaması dedi arkadaşlar.